Bugünkü e, dizimizde e, zihnimiz, beynimiz ve işleyiş şekline merhaba diyoruz. E, nörolojik süreçler N L P'nin temel işleyişi ile ilgilidir. Yaşam boyu aldığımız tüm bilgiler bizlere beş duyu aracılığımızla beyne kaydedilir. E, bilinçli ve bilinç dışı zihnimiz vardır. Bilinçli zihin akıl yürütme ve planlama işlevini yürütürken, e, bilinç dışı zihnimiz ise davranışlarımızın çoğunu kontrol eder. E, hayatımızda yüzde doksan beşimizi bizim bilinç dışı zihnimiz, yüzde beşini ise bilinçli zihnimiz kontrol etmektedir. E, beynimizin sağ ve sol lobu olmak üzere iki tane ana parçası vardır. Bu parçaların toplamı e, beynimizi, beynimiz ise sahip olduğumuz karakteri, düşünme şeklimizi ve ilgi alanlarımızı belirler. Beynimizin sağ tarafı bilgiyi bir bütün olarak alır. E, semboller ve tasvirler kullanarak e, işler ve şekillere ve renklere, resimlere tepki verir. E, sözel ifadeler dışında müziğe, vücut diline, dokunmaya daha çok tepki verir. E, sezgici olup ön, e, ön sezilerimizi ve hislerimizi takip eder. E, nesnelerle soyut değil, duygusal olarak bağ kurar. Şekillere, renklere ve resimlere tepki verir. Ee, sözel ifadeler dışında müziğe, vücut diline, dokunmaya daha çok önem verir. Sezgici olup ön sezilere e, önem vermektedir. Nesnelerle değil, e, e, nesnelerle değil, soyut değil, duygusal olarak ilişki, ilişki kurar. E, şekilsel ilişkileri kullanır, bizim duygusal yönümüzü ifade etmektedir. E, çok kontrollü değildir. E, yaratıcı tarafımızı bizim oluşturmaktadır. E, bütüne bakarak eş anlamlı olarak düşünür e, ve benzer nitelikleri arar. E, dokunsal yollarla görerek, e, duyarak e, öğrenir. E, yazıcı ve gösterilen talimatlara uyar. E, sanata ve müziğe meraklıdır. Bizim e, sanat ve meraklı, sanata meraklı olan yönümüzü, yaratıcı yönümüzü ifade etmektedir. Bilgiyi şekiller ve semboller kullanarak e, işlediği için isimleri e, pek hatırlayamazlar, zor hatırlarlar. Ayrıca vücudun sol tarafındaki tüm duyuları ve organları yönetmektedir. E, sağ beyin içimizdeki bizim uçarı çocuktur. E, her şeyi de kişisel olarak algılar. E, sağ lobu baskın olan kişiler genelden e, özele doğru bir yol takip ederler. E, bilgiyi farklı şekilde işlerler. Bir görevden diğerine rahatça geçebilirler. E, belirli bir öncelik sıraları da yoktur.
Duyduklarını ve okuduklarını zihinlerinde senaryolaştırarak öğrenirler. E, müzik eşliğinde, müzik ve ses eşliğinde e, çalışırlar genelde. E, öğrenmeyi çoğunlukla görerek, hissederek ve e, dokunarak yaparlar. E, renk ve şekillere tepki verirler. E, yaratıcıdırlar. İnsanları yüzleriyle hatırlarlar. E, beynimizin e, sol tarafındaki işlevlerine geçersek, e, konuşma ve dil merkezidir her şeyden evvel sol tarafımız. Analitik düşünür e, ve düşünme mantıklı, e, sistem, sistematiktir ayrıca. E, sayısal, bizim sayısal yanımızı oluşturur. E, matematiksel bir şekilde düşünür e, ve sistemlidir. E, problemleri bütün olarak e, değil, e, onları parçalara çözerek, e, çöz, şey, parçalara ayırarak e, çözümler. E, dili doğru kullanmamızı sağlar. E, bilgiyi ardışık ve doğrusal bir şekilde işler. E, ayrıntıcı ve ayrıntıcı ve disiplinlidir. E, doğrusal, mantıklı ve e, analitik olup isimleri rahatça hatırlarlar. E, sebep-sonuç ilişkisini kurarlar. E, ayrıca vücudumuzun sağ tarafındaki e, duyuları ve organları yönetirler. E, vücut hareketlerini kontrol ederler. E, Sol tarafı gelişmiş olan, yani beynimizin sol tarafını, sol tarafı gelişmiş olan bireylerde kelimeleri asıl anlamlarıyla ilgilenirler. Yer ve yön, yön duyguları son derece gelişmiştir. Bilgiyi doğru bir şekilde işlerler. Günlük planları ve programları çok yoğundur, disiplinlidirler. E, Dille alakalı bölüm sol lobda olduğu için kelimeleri çok daha rahat kullanabilirler ve konuşmaları son, e, konuşmaları da son derece akıcıdır. Yapılan işlemlerde mantık, mantık ararlar. E, jest ve mimikleri çok fazla kullanmazlar. E, sayısal konularda çok iyidirler. E, insanları isimleriyle hatırlarlar. E, beynin her iki tarafından kullanabilen bireyler hem yaratıcılıklarını hem de mantıksal taraflarını e, güçlendirdikleri, bunları harekete geçirdiklerinde e, zihin kapasitelerini kat kat artırmış olurlar. Ee, sağ beynimizi, yani e, yaratıcı tarafımızı geliştirmek için yapabileceğimiz bazı egzersizler vardır. E, bunlardan bazıları resim çizmek, e, enstrüman çalmak, şarkı söylemek, e, kitap okumak, e, kurgu yapmak, e, hayal gücünü gerektiren e, oyunlar oynamak, e, renkli ve sesli zeka oyunları oynamak gibi bunları sıralayabiliriz. Beynimizin e, sol tarafını e, aktive edebilmek için bazı egzersizler de yapabiliriz. Bunlardan bazıları matematik problemleri çözmek, bulmaca çözmek, kitap okumak. Kitap okumak hem sol hem de sağ beynimizi geliştirici egzersizlerden bir tanesidir. Yazı yazmak, yeni bir dili öğrenmek, hayal gücü gerektiren oyunlar oynamak, bizi geliştiren sebep sonuç şeyli amaçlı oyunlar oynamak, mesela satranç gibi. Satranç da son derece bizim beynimizi geliştiren bir oyun dalıdır. Biriyle biz beraberken konuşurken onun hem bilinçli hem bilinç dışı zihniyle iletişim kurarız. Çünkü her ikisi de bizi dinlemektedir. Tüm öğrenme, davranış ve değişim bilinç dışı zihnimizde gerçekleşmektedir. Bilinç dışı zihnimiz bir negatifi direkt bilinçli tarafımıza kaydetmez. Bir çocuğa mesela bir şey hani yapma, işte e, ya da deriz ki mesela ay telefonumu hani unutmayayım, şunu yapmayı unutmayayım dediğimiz zaman onu muhakkak unutur. Çünkü o maeki olumsuzdur, negatif olduğu için onu atar, işte yap, işte unut e, diye o şekilde algılar ve işleme koyar. Biz bunun farkında bile olmayız. E, bu nedenle e, bilinçli ve bilinç dışı zihnimiz arasında iletişim kurabilmemiz için e, öncelikle pozitif olarak destekleyici bir dil kullanmamız gerekiyor. Hayatımızdaki mevcut alışkanlıklarımızı değiştirmek için, yani değişimi hayatımızda yer açabilmemiz için bilinçli ve bilinç dışı zihnimizin uyum içinde ancak çalışması halinde biz bu değişimleri yaşar ve başarıyı yakalayabiliriz.